Kahveseverler her kahve türünün kendine özgü bir ritüel olduğunu bilir. Kimisi sabahları bir espresso, kimisi akşamları bir filtre kahve. Tabii ki Türk kahvesi de bunun önemli bir parçası. Ancak kahvenin lezzetini tam anlamıyla yakalamak doğru öğütmeden geçiyor. İşte Arzum OKKA Master Grind tam da bu noktada devreye giriyor. Bu cihaz Arzum OKKA tarafından kısa bir süre önce tanıtıldı ve hem Türk kahvesini hem de diğer kahve türlerini en ince detayına kadar öğütme imkanı sunuyor. Ama gerçekten vaat ettiği gibi mi? Bizlere neler sunuyor? Gelin şimdi hep birlikte bakalım. Pek çok kişi belki buna dikkat etmiyor ama Türk kahvesi için doğru öğütme en ince detaylarıyla önemli. Aslında tüm o lezzet incecik öğütülmüş kahve çekirdeklerinde gizli. Arzum OKKA Master Grind Türk kahvesi için ultra ince bir öğütme seviyesi sunduğunu söylüyor ve bu konuda oldukça iddialı. Bu işi ne kadar doğru yaptığını ortaya koyan S G S onayını da almış. Bu arada bilginiz olması açısından bu S G S'nin bağımsız ve akredite test kuruluşu Supervise Gözetme Etüt Kontrol Servisleri olduğunu da söyleyeyim. Yani ürün iddiası yapılan testlerde ölçümle de kanıtlanmış durumda. Böylece bu cihaz iki yüz mikron altı partiküllerle yüzde yetmiş beşin üzerinde bir hassasiyet sağlayabiliyor. Öğütülen kahve partikülleri espressoya kıyasla yaklaşık on kat daha ince. E, bu da Türk kahvesinin ideal kıvamına oldukça yakın bir sonuç anlamına geliyor. Böylece Türk kahvesini hazırlarken en ince ayrıntısına kadar doğru öğütmeyi elde edebiliyorsunuz. Arzum OKKA Master Grind sadece Türk kahvesiyle sınırlı değil, tam altmış farklı öğütme seçeneği sunuyor bizlere. Espresso, mokapot, filtre kahve, French press, Chemex ve V altmış dahil olmak üzere tüm kahve tiplerine uygun öğütme seçeneklerini sunuyor. Hangi kahve türünü tercih ederseniz edin bu cihaz size özel ayarlar sunuyor. Farklı kahve türlerine göre ayar yapabilmek evde çok çeşitli kahve deneyimleri yaşamanıza olanak tanıyor. Böylece kahvenizin çekirdeğini de kendiniz istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz. Elbette seçenekler bu kadar geniş olunca mesela espresso için öğütme ayarını belirlerken biraz deneme yapmanız gerekebilir ama bu elbette bir dezavantaj değil. Çünkü cihazın sunduğu geniş ayar yelpazesi kahveye dair farklı tatları denemek isteyenler için büyük bir avantaj. Cihazın tasarımına gelince gerçekten şık ve modern bir e, görünüm sunduğunu söyleyebilirim. Arzum OKKA Master Grind sadece işlevsel değil, aynı zamanda mutfak tezgahınızda estetik bir duruş sergileyen bir tasarıma sahip. Parlak siyah renkli gövdesi ve bakır detaylarıyla beraber modern hatlara sahipken ön tarafında da renkli dijital bir ekran bulunduruyor. Cihazı da aslında bu bakır renkli öğütme tipi seçim halkası ve dijital ekran ile kullanıyoruz.
Arzum OKKA Master Grind'in kullanım tarafı sunduğu geniş ayar seçeneklerine rağmen göz korkutmayacak cinsten. Aksine birkaç denemeden sonra oldukça sezgisel hale geliyor kullanım. Cihazın ön yüzündeki bu dijital ekran, kahve öğütme haznesi altındaki öğütme tipi seçim halkası ve döner düğme tüm kontrolü size veriyor. Kullanım tek noktadan ve oldukça sezgisel şekilde ilerliyor. Öncelikle kahve öğütme haznesine kahve çekirdeklerini e, döktükten sonra cihazın alt kısmında yer alan öğütme tipi seçim halkası ile işe başlıyorsunuz. Bu halka üzerinde e, birden altmışa kadar uzanan geniş bir ayar aralığı var. Bir en ince, altmış ise en kalın öğütmeyi temsil ediyor. Halkayı sağa ya da sola çevirdikçe seçtiğiniz öğütme tipine karşılık gelen ikon dijital ekranda zaten beliriyor. Böylece hangi aralıkta olduğunuzu sürekli görerek ayar yapabiliyorsunuz. Özellikle Türk kahvesi gibi hassas öğütme gerektiren türlerde bu görsel geri bildirim oldukça işe yarıyor. İstediğiniz öğütme inceliğini belirledikten sonra sıra miktar ayarına geliyor. Yan taraftaki döner düğmeyi çevirerek de fincan ya da porsiyon sayısını kendinize göre seçiyorsunuz. Cihaz farklı kahve türlerine göre ön tanımlı porsiyon seçenekleri sunuyor. Örneğin filtre kahvede daha yüksek fincan sayıları mümkünken espresso ve mokapot gibi yöntemlerde daha sınırlı porsiyon seçenekleri mevcut. Ayarı yaptıktan sonra artık düğmeye basmanız yeterli oluyor. Ee, öğütme işlemi otomatik olarak başlıyor. Öğütme sırasında fikrinizi değiştirdiyseniz yine aynı düğmeye basarak işlemi dilediğiniz anda durdurabiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda ise öğütme süreci baştan başlıyor. Bu da özellikle deneme yaparken kontrol hissini arttırıyor. Bunun yanında cihaz tabii ki manuel öğütme seçeneği de sunuyor. Eğer miktarı ben kendim ayarlamak istiyorum diyorsanız yine öğütme ayarını seçtikten sonra döner düğmeye üç saniye boyunca basılı tutmanız yeterli. Düğmeye bastığınız sürece cihaz öğütmeye devam ediyor. Elinizi çektiğiniz anda düğmeden de e, otomatik olarak duruyor. Bu özellik özellikle farklı demleme yöntemleri için deneme yapmayı sevenler açısından oldukça kullanışlı. Genel olarak baktığımızda Arzum OKKA Master Grind karmaşık gibi görünen altmış kademeli yapısını pratik bir kontrol sistemiyle dengelemeyi başarıyor. Birkaç kullanımdan sonra hangi kahve için hangi ayarı tercih ettiğinizi kolayca hatırlıyorsunuz ve cihazla aranızda doğal bir rutin oluşuyor. Ancak her şey kusursuz mu derseniz küçük bir detaydan da söz etmek lazım. Üst tarafta yer alan döner halka, e, üzerinde yer alan öğütme kalınlıklarını gösteren rakamlar özellikle ilk kullanımda biraz zor okunabiliyor. Rakamların oldukça küçük tutulmuş olması ayar yaparken yakından bakmayı gerektirebiliyor. Bakır yüzey üzerinde bu göstergelerin farklı bir kontrastla ya da daha belirgin şekilde işaretlenmesi, hatta ekran üzerinden de gösterilmesi kullanım deneyimini biraz daha yukarı taşıyabilirmiş bence. Elbette bu durum cihazın genel performansını gölgeleyen bir şey değil, tasarımsal bir ince ayar ihtiyacı olarak değerlendirilebilir. Kaldı ki birkaç kullanımdan sonra ayar yapmak için zaten bu döner halkaya bile bakmanıza gerek kalmayacaktır. Cihazın vakum kapaklı öğütülmüş kahve saklama kabı da oldukça işlevsel bir özellik. Bu ilk bakışta Küçük bir detay gibi görünse de uzun vadede farkını hissettirecek bence. Çünkü öğütülmüş kahvenin en büyük düşmanı hava ve bu kapak e, tam da bu noktada devreye giriyor. Vakumlu yapı sayesinde kahvenin aroması içinde uzun süre korunuyor ve öğüttüğünüz kahve kısa sürede bayatlamıyor böylece. Özellikle her seferinde taze çekim yapmak istemeyen ya da birkaç gün yetecek kadar kahve öğüten kullanıcılar için bu aksesuar ciddi bir avantaj sağlayacaktır. Her fincanda aynı aromayı yakalayabilmek kahvenin keyfini doğrudan etkileyen bir unsur. Arzum burada küçük ama yerinde bir dokunuş yapmış. Bu arada bu saklama kabının tabanının manyetik yapıda olması da işe oldukça yarıyor. Böylece kabı ürün tabanına yerleştirdiğinizde direkt olarak bu şekilde kahve akış ağzı ile hizalanıyor ve kahve çekilirken etrafa saçılmıyor, direktman içine doluyor. Bir diğer güzel detay ise Grinding Tech çekirdek kahve öğütme haznesi. Bu haznenin çıkartılabilir ve değiştirilebilir yapıda olması özellikle farklı kahve türleriyle farklı kahve çekirdekleri kullanmayı sevenlerin işini oldukça kolaylaştırıyor. Hazneyi değiştirerek farklı çekirdekler arasında hızlı geçiş yapabiliyorsunuz. Bu sayede her seferinde doldurma, boşaltma gibi işlemlerle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Çıkartılabilir yapı temizlik tarafında da önemli bir avantaj sağlıyor. Hazneyi yerinden alıp rahatça temizleyebiliyorsunuz. Öğütme mekanizmasına da pratik şekilde erişebiliyorsunuz. Üstelik öğütme mekanizmasının da kolayca çıkartılabilir olması ve kutudan çıkan temizlik fırçası sayesinde de cihazı, cihazın içini zahmetsizce temizlemek mümkün oluyor. Bu da hem hijyenik bir kullanım sunuyor hem de farklı kahve çekirdekleri arasında geçiş yaparken istenmeyen aroma karışımlarının da önüne geçiyor. Espresso tarafında ise portafiltre tutucu aksesuarı güzel bir detay. Espresso makinesi kullananlar için bu tür aksesuarlar e, kullanım konforunu ciddi şekilde arttırabiliyor. Taze kahvenizi direkt olarak portafiltreye çekebiliyorsunuz. Yani her demlemede doğru miktarda ve doğru şekilde öğütülmüş kahveyi e, elde edebiliyorsunuz. Bu hem taze kahve elde etmeyi sağlıyor hem de pratik kullanımıyla e, demleme sürecini daha keyifli hale getiriyor. Cihazın ev tipi ama profesyonel hissi olan yaklaşımı tam olarak bu noktada kendini belli ediyor. Beğendiğim bir detay oldu. Evet, genel olarak toparlayacak olursak Arzum OKKA Master Grind çok yönlü öğütme seçenekleri, Türk kahvesi için sunduğu ultra ince öğütme performansı ve kullanıcı dostu tasarımıyla kendi kategorisine dikkat çeken bir ürün olmuş. Özellikle S G S onaylı performansı ve Türk kahvesine özel hassas öğütme yeteneği cihazı benzerlerinden ayıran önemli noktalar arasında yer alıyor. Farklı demleme yöntemlerini denemeyi seven, kahvesini evde taze ve doğru öğütme ile hazırlamak isteyen kullanıcılar için oldukça güçlü bir alternatif sunuyor.
Günlük kullanımda pratikliği, temizlik kolaylığı ve sunduğu detaylı kontrol imkanı da bu deneyimi tamamlayan unsurlar oluyor. Üstelik tüm Arzum ürünlerinde olduğu gibi Arzum OKKA Master Grind'de iki artı bir yıl garanti güvencesiyle kullanıcıların beğenisine sunuluyor. Bu da uzun vadeli kullanım açısından özel, önemli bir güven unsuru olarak öne çıkıyor diyelim ve bu bölümü de burada noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer sorularınız varsa her zaman olduğu gibi bekliyorum. Buradan abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.